Luli.
Anaokulundayım ve
Beyaz bir balonum var.
kumlarda oturuyorum ve
Mavi bir balonum var.
sokakta yürüyorum ve
Sarı bir balonum var.
gülmeyi çok seviyorum ve
Yeşil bir balonum var.
merhaba, merhaba diyorum ve
Kırmızı bir balonum var.
uçmayı çok seviyorum ve
Şeffaf bir balonum var.
Zebra boyanmış beyazla, sonra da siyahla. Hepsi bu, yalnızca beyaz ve siyahla. Baştan sona, işte zebra bu, beyaz ve siyahla. İşte zebra bu, beyaz ve siyahla.
6 tane renk.
bir de defter.
Hadi başlayalım.
Boyamaya.
Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu ve mor.
Peki ben neyi çizdim?
Neyi mi? Her şeyi.
Eski bir köyde bir çocuk varmış. Çocuğun her yeri turuncu görünüyormuş. Yakın bir şehirde ise kız tavşanlar pembe renkliymiş. Erkek tavşanların rengi ise masmaviymiş. Önce hazırlanmış, sonra bekletmiş, bekletmiş ve tam 9 ay önce bugün bir erkek daha dünyaya gelmiş. Ama turuncuymuş. Hemen boyayı ve tabii fırçayı almışlar. Onu maviye boyayalım demişler. Annesi onu kabullenip sevgiyle sarılmış ve demiş ki, "Oğlum turuncu renkli doğdu. Bu patlamak üzere olan volkanın rengidir. Suda yüzen süs balıklarının rengidir. Sonbaharda ormanın rengidir. Biz onu böyle seveceğiz. Olduğu gibi, doğduğu gibi. Böyle turuncu."